Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra, yani benim için en azından uzun zaman sonra Brawl Stars oynuyorum. Bu arada arkadaşlar ben şunu fark ettim ki e, ben hem P K X videoları atıyorum hem Brawl Stars videoları atıyorum. Fakat en çok Brawl Stars videolarını seviyorsunuz siz arkadaşlar. Brawl Stars videolarını P K X'den bin kat daha çok izleyen kişiler olduğu için bu sizler için gelsin o zaman deyip bir de hiç kimse izlemiyormuş. Bu komik olur. Neyse. Şimdi hemen vakit kapatmadan etkinliklerimizi alalım. Bu arada hafif bir alerjim var arkadaşlar. O yüzden sesim değişik geliyorsa kusura bakmayın. Hemen dükkandan ücretsiz. Aa lan. Lan! Şok oldum şu an. Durun, alacağız bunların hepsini. İlk başta on sekiz tane altın alalım. Şimdi durun. Ben bir şok. Ben iyi bir şey aldım. Bir şey yaptım ben. Ben ne yaptım? Aa, Darling'in yeni kostümünü almışım. Yok. Öyle mi olmuş? Ben de bu iki tane mega kutu, bir tane üç milyar alaşağı ödülü. Tam bir milyar alaşağı ödülüne gelelim biz şimdi. Oyuncu simgesiymiş, geç. Ee, bir virgül beş milyar alaşağı ödülü. Bu ne? Sprey. iki milyar alaşağı ödülü. Bu da abidik gubidik bir şey. Şimdi bunu açacağım. Omega. Hadi. Oha. Hadi karakter mi? Tüh, Allah cezanızı vermesin. Aa, yirmi altın mı verdi o? Yok, on elmas vermiş. Şimdi ben tabii ki de Max'e verecektim ama canım Janet'a vermeye karar verdim ve Janet'a verdim. Hadi iki tane mega kutu. Hadi. Altı. Çok iyi. Dur. Çok heyecanlandım. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Ne geliyor? Gaz geldi. Gaz kim lan? Gaz'ın ne olduğunu daha bilmiyorum. Neyse, bir. Yok, bundan bir şey çıkmazdı. Hemen Gaz'a vermek istiyorum. Yeni karakterimizi güçlendirelim. Gaz, hepsini sana veriyorum. Oo, bilmem kaç bin tane. Şimdi ben tabii bunu açarken şok oldum. Hadi gelin. Durun, hatta şuradan da şu büyük kutumuzu açalım. Bir şey çıkmadı. Tamam. Hadi karakterlerimizi güçlendirelim. İlk şu Gaz'ı mıdır? Adı nedir? Onu güçlendiriyorum. Evet. Yeni karakterimiz hemen beş seviyeye ulaştı. Güzel karakterimiz. Hemen buradan da Janet'ı yükseltiyoruz. Oha lan. Ha. Janet'ı da yedi seviye yaptık.
Bir şey diyeceğim, ben görmeyeli yeni karakterler gelmiş. Aynen. Ben görmeyeli arkadaşlar Sam ve Buster gelmiş. otuz bir tane karakterim var. Bu oyunda altmış bir tane karakter var. Oh. Hadi gelin. O zaman sizler birlikte şu gazı deneyelim. O zaman durun. Şöyle çift hesaplaşma oynayalım. Evet. Aha, elim kaşındı. Evet. Tüm takımlar birbirine karşı. Okey. Hadi bakalım. Gazı deniyorum şu an. Lan. Amcacığım çekil lan. Hoş amca. Amca beni vurma be amca. Aa, aynı aynı karakterler var ikimizde de. Şuraya amcacığım korunmam gerekiyor. Aha geliyor birileri. Hoş. Sen benim takım arkadaşıma mı saldırırsın? Öldürdük seni, o olsun. Oha lan, hesaplaşmaya geçtik. Bu ne? Lan bu ne? Bunun özel gücünü ben kullanamadım. Çok sinir bozucu. Keşke takım arkadaşına da vurmak bir şey olsa. Ama o zaman oyunun anlamı kalmaz. Hadi. Aha. Aha öldüm. Tüh. Arkadaşım da öldü. İkinci kişi olduk. Evet. Sıfır kupaydım ve yedi kupa yaptım. Çok iyi. Çıkış mı? Niye çıkış yapıyoruz? Ben tekrar oynayacaktım belki. Yok, istemiyorum. Aha. Savaşçı kutusu ve bir şey çıkmadı. Evet. Devam edelim. Bu ne? Ne olmuş? Aksesuar gelmiş bakalım. Gelmiş. Uuu, baloncu Mustafa. Buna da ben Mustafa koyardım biliyor musunuz? Aynen. Mustafa koyarım. Yok yok, değiştirmeyeceğim. Renkleri var bir sürü bir sürü. Oynayalım bir daha bakalım. Çünkü bunun özel gücünü göremedim ben arkadaşlar. Bu arada siz eğer bunun özel gücünü biliyorsunuz aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. İnşallah videom izlenir çünkü ben e, bu videoya başlarken en çok bu videonun izlendiğini fark ettim. Çünkü arkadaşlar siz Brawl Stars videolarını da görüntülemesini hatırlamıyorum. Sayısını unuttum. Da izliyorsunuz. Yüzden fazla görüntülemesi var diye biliyorum. Şimdi yalan da olmasın da. Hadi be amcacığım. Hadi be. Saldırın ey vatandaş. Haydi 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 amcacığım. Haydi amcacığım. Haydi amcacığım. Yol ver bize amcacığım. Teşekkür. Lan kaldım ha. Evet.
Aha, takım arkadaşım kim? Ben daha onu bile bilmiyorum. Takım arkadaşım nasılsın? İyi, geberme oğlum. Hadi saklanalım arkadaşlar. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır takım arkadaşım doğdu. Artık ben saldıracağım. Sen bir git. Sen bir git. Ben saldırmak istiyorum. Yok yok. Hiç saldırma. Aha, özel gücü neymiş bunun? Özel gücü. Ha, güçlendiriyor mu? Kalkan oluşturuyor. Aha, hesaplaşma. Night. Lan lan. Aha, ölüyoruz. Vallahi ölüyoruz, dur. Ölüyorum en azından, ben ölüyorum. Hadi. Aha, daha hesaplaşmaya gelmemişiz. Yok, Night tekrar doğmuş. Ve biz kazandık. Yehu. Lan olmadı, neyse. dokuz. Hadi tekrar oynayalım arkadaşlar. Bunu bir kere daha oynayacağım. Hadi be amcacığım. beş, dört. Amcacığım hadi ya. Aha, evet dedi. Evet mi dedi? Yanlış görmediysem evet dedi. Çift hesaplaşma. Tüm takımlar birbirine karşı. Brawl. Bakın adı aslında oyun adı Brawl Star fakat orada başlarken sadece Brawl yazıyor. Çok iyi. Çok akıllıyım ben değil mi? Evet bunu... Aa, böyle bir şey mi varmış? Dur lan, ben de yapacağım. Bende niye yok? Benim bunları değiştirmem gerekiyor. <laughs> Onu fark ettim. Şimdi bu turda oynadıktan sonra size şu çıkartmaları bir güzelleştirelim. Bir, bir saniye. Heh. Hadi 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 amcacım. Hadi amcacım. Amcacım geliyor. Amcacım seni bir öldürelim. Ha. Şuradan da hemen kutumuzu açalım. İçindekini alalım. Ve gidelim. Lan ben niye gidemiyorum? Ha. Tamam oldu. Lan. Bu oyunda mı sakat? Aha, hesaplaşma. Oha. Lan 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 lan. Hadi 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 hadi. Evet. Kazan. Kazanmadık. Bir daha var. Aha. Ne oldu az önce? Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Şimdi o da takım arkadaşının doğmasını beklediği için saklanıyor. Yok burada bir şey. Temiz burası. Hadi. Aha, gördüm. Gelin. Ve ben öldüm. Ama birini öldürdüm. Hadi takım arkadaş. Aha, öldürmemişim. Tüh. Neyse büyük bir ihtimalle ya ikinci ya da birinci olacağız ama büyük bir ihtimalle ikinci olacakmışız gibi geliyor bana. üç, iki, bir. Aferin takım arkadaşım. Aha, öldürdüm. Saldırın.
Hadi ya. Aha buldum. Buldum seni. Hadi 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 hadi. Hadi. Yes. Biz kazandık. İşte bu. İşte bu. Ve yine dokuz kupa aldık. Ve karakterimizi yirmi beş kupa yaptık. Ve çıkış. on sekiz kupa aldık. Aa, iki tane kutu açıyoruz. Yok. Bir tane on elmas açıyoruz. Bir tane de büyük kutu açıyoruz. Bir şey çıkmadı. Evet. Görevler yenilenmiş. Tomer. Yok. Kuzim yok. Kuzim yok. Kuzim. Evet. Şimdi bizim çıkartmalarımızı yapmamız gerekiyor. Aa durun. Darley'nin yeni kostümü vardı. Darley miydi o? Attım. Aha. Vallahi yeni kostümü var. Evet, yeni kostümü var Darley'nin. Bunu yapalım bir de. Bunun da var mı? Yok bunu. Kalbim buruk. Kalbim buruk. Pepe bana hiç. <laughs> Aklıma bu şarkı geliyor. Lan! Benim karakterim öldü. Aa, ha Darley. Hadi arkadaşlar şimdi bu karakterimizi deneyelim. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Hadi bakalım. Çift hesaplaşma. Tüm takımlar birbirine karşı. Hadi bakalım. Saldırın. Ho, yok, hoş değil. Hoş değil ama kutumu kaptın. Onun intikamını alamayabilirim ama olsun. Hadi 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 hadi. Hadi lan. Şu an gücümü boş yere kullandım ama neyse. Hadi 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 hadi. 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 Evet. Şu an takım arkadaşım hiçbir şey yapmıyor çünkü o ikisini de ben aldım diye hatırlıyorum. Ben mi aldım, o mu aldı? Bir tane. Aha öldü. Nani öldürdüm seni. Aha. Ben de ölüyorum. Ben öldüm. Tüh. Niye kaçmadım ki? Benim salaklığım. Bir kupa düştü. Olmadı. Yapamadım. Tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Bundan inşallah ikinci ve birinci veya ikinci olurum. Çünkü o zaman güzel kupa veriyor. Hani birinci olursan benim yeni karakterime dokuz kupa verdi. Ben iki kere oynadım. İkisinde de birinci oldum ve Allah bilir ne kadar kupa kazandım. Şu Bill'i öldürdük.
Allah, nereye kaçtım lan ben? Ya hadi şu beşi dört yapacaktık, ne güzel. Hadi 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 hadi. Evet. Evet, dört yaptık. Canım arkadaşımınkini de ben alayım. Ben de onun yanına koyacağım. Durun. Durun. Kayıt burada ha. Ya ben onu niye yapamıyorum? Şu oha. Biri geldi. Aha, arkadaşıma doğru. Saldırın. Sa Aha. Lan. Takım arkadaşım öldü. Aha. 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 on dokuz, on yirmi dokuz canım var savaştım. Neyse, ikinci olduk. Sıkıntı yok. yedi kupa verdi. Bir görevimi tamamladım. Yanlışlıkla oldu. Neyse, çıkış yapalım. Şimdi altı kupa verdi bize. Aha, yeni bir şey. Karakter mi? Hii, karaktere bir şey kalmış. Emsal. Hadi. Bu kademe açmak için daha fazla. Tamam, okey kardeşim. on. Kime verelim bunu? Ay, Piper'cığım azıcıkmış. Piper'a verdim on şeyimi de. Ve Piper'cığımı yükselteceğim şimdi. Piper'cığım iki seviyeymiş. Şöyle üç seviye oldu. Ama ben şuna çok takıldım. Yok. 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 Lan? Ha. Lan o izi nereden yapıyorduk ya biz? Yok, buradan değil. Hayret basıyorum şu an. Geçen bir sürü savaş şeyi nasıl yapıyorduk ya? Yok, bu değil. Ay, yanlış yere yaptım. Neyse arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala ama hala abone değilseniz aşağıdan da kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.